Yüce Rabbimin kurmuş olduğu düzeni bozmayalım. Yüce Rabbimin kurmuş olduğu düzeni bozmayalım. Sevelim, sayalım, görelim, bilelim, doya doya tadalım. Doya doya tadalım. Habil gibi, Kabil gibi olmayalım, olmayalım. Bozgunculardan olmayalım, olmayalım, olmayalım. Sevelim, sevelim, her şeyi sevelim. Doğayı sevelim, insanı sevelim, hayvanı sevelim. Sevgiyle yaşayalım, doya doya, kana kana sevelim, sevelim. Bozgunculardan olmayalım. Hayat bir sınav, hayat bir sınav. Avcı felek, avcı felek, av olmayalım dertlere. Av olmayalım dertlere. Sevelim, sevelim, bozgunculardan olmayalım. Sevelim, sayalım, tadalım, kanalım. Kana kana sevgiye kanalım, bozgunculardan olmayalım. Felek avcı, bizler av, Av olmayalım. Hayat bir sınav, sınavda biz kazanalım. Sınavda biz kazanalım. Biz kazanalım, kazanalım.